Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kudurma günümüzü yapıyoruz. Umarım o videomu izlemişsinizdir. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Şuradan düşmez inşallah. Bakın şimdi. Bakın videoyu durduracağım. Bir, iki, Arkadaşlar merhaba. Yine merhaba. Bir, iki, üç. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi son tarafı yapacağız. Sonra biraz mola. Arkadaşlar işte geldim. <sighs> Ne yapsak? Biraz mola verelim. Molamız bitti. bir sıfır sıfır oldu dakika. Dakika pardon. Şimdi o zaman her zıpladığımda videoyu durdurayım. Ah, yoruldum. Çok komikti. Şu an kalbimi duyursanız duyuyorum, buradan bile sesini duyuyorum. Kalkalım artık. Amira, watch up on benim. Bakın arkadaşlar. Bir, iki ve üç. Oradan iki gibi gözüküyor ama aslında üç. Gerçek hayat. Buradaki gerçek hayat ve telefondaki hal. Neyse. Ya, çok güzel. Arkadaşlar ben tekvandoya yazacağım. Çok iyi tekvando yapıyorum. Bu videodan sonra direkt tekvando videosu çekiyorum. Sakın unutmayın. Görüşürüz.